Kanalıma hoş geldiniz, ben Naies. Bugün elimde çok fazla artı 6 61 level kalkan olduğu için bunu 8'e 9'a basmaya çalışacağım. Artık hangisi daha kazançlı gelirse. Şimdi yavaştan malzemeyi toplayıp kayda devam edeceğim.
A few moments later.
Totalde 50 M'lik bir harcamamız oldu bizim. Kalkanın fiyatı, basması, her şeyi dahil. Şu anda kalkanın piyasası tanesi 38 M ile 45 M bandında. Yani bir %50'lik bir kazancımız oldu galiba. %50, %60'lık bir kazancımız oldu. Güzel. Videoya devam edelim şimdi. Az önce pet yansıtıyordu bir kişi alttan. Fiyatına baktım. Fiyatına 15 won, 16 won falan diyor işte. Meley peti için hem de. Meley petinin yumurtası zaten 50 M bile değil şu anki piyasası. Şimdi bir şansımızı deneyelim. 5 adet pet yumurtası alıp kayda devam edeceğim. 5 adet pet yumurtası çektik. Şimdi hızlıca hepsine isim koyalım ve bakalım tip 5, tip 6 çıkmış mı? Bizim için tip 5 de kafi. Hızlıca kayda devam. İlkinin HP'si çok güzel aslında ama tip 2 geldi. Çöp. İkinci pete geçelim. Giski. HP'si mükemmel. Tip 5 çok iyi. Güzel. Şu an ninjamızın peti okey şu an için. Namaste'nin de HP'si güzel. Bu da tip 5 çok iyi. Bu da çöp çıktı.
Bu da çöp çıktı. Okey. Bizim için okey. Biz 2 adet tip 5 petimizi aldık. Cebe attık. Bizim için fazlası lazım değil. Şimdi kayda devam edelim.
Şimdi sargı bezi mi vereceğim sana bir de?
Aynen. Artılı sargı bezi, katil buz balina boynuzu ve mavi inci.
Tamam. Ha, tekte 7-8 yapacağım.
Deneyeceğiz. Ben de kanka.
Şaka yapıyorsun.
Heh. Al kanka.
Ay senin şans.
Oyun silahımızın bitmesine bir gün kaldığı için bir silah satın almıştım. 70 level silahı. Şöyle malzememizi topladık, el kitabımızı topladık, parşömeni topladık, taş topladık. Silahımızı basmaya çalışacağız. İnşallah batmayız. Şimdi hızlıca basma işlemine geçelim. Kırıldı. Kırıldı. Çok iyi. Çok mükemmel.
Oldu. Harika ya.
Kırmaya devam ediyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Vallahi kendine gel. Çakır kuşusun oğlum sen.
Bir de 5'e şeyle at lan ta. Kutsama kağıdıyla at. 6'ya parça at.
Abi parşömen sıkıntımız yok.
Ya öyle de.
Aha. Son canavar taşlarıma büyük ihtimal. Heh, taktı.
Depoda var da.
Yok benim de yan karakterlerde var da büyük ihtimal. Pat pat basayım ya şunu.
Hı.
Ne yapıyorsun oğlum? 7'ye de mi el kitabı atsam? 7 el kitabı atsam mı?
At at ya diğer kitap at ya. Olmayacak böyle yoksa.
Son deneyişim. Heh.
Aha.
Hadi oğlum. Tamam.
Ah lan.
Tamam. Geç. Şimdi geç.
Aha.
Şimdi bir daha başa alalım. Evet. Hadi kutsamayla atalım 5'e.
Aa!
Ayısı az önce bitti. Yaklaşık bir 200-250 parşömen kasmıştık. Gidip Ninja betasını bastık. Artı 7'ye 2 adet. Bize de canavarlı zırh lazım ettiği için malzemeyi topladık. Şimdi 2 adet canavarlı zırh denemesi yapacağız. Videoya devam edelim. Ninja'mızın canavarlı zırhını 5 efsun yaptık. Şimdi geçen gün Ejder'den efsun nesnesi atmıştı. Şansımıza bir efsun denemesi yapalım bakalım.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Tamam aslında kutsamayla 5'e geçiyor bak.
Bak şimdi bas kutsamayla beşe.
6'ya parşömenle.
6'ya parça.
Aynen. Bayağı zorlar ama.
Yarım malzemesi gitti.
Bas kutsama, kutsama, kutsama.
Aha dur. Dur.
Aha.
Hadi.
Hayırlı olsun.
Ananı sikeyim.
Hadi. Süper.
Parça beni yansıtıyor heyecanlamak.
Yok, heyecan yapma erkek.
Heyecan yapma, elimde kablo var.
İsteyene amına koyayım ya.
Oğlum heyecanlanma lan. Kabloyu takıyorum amına.
Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?